Göklere doğru kafamızı kaldıracağız ve biraz uzay meseleleriyle ilgileneceğiz. Çünkü bu hafta uzayla ilgili üst üste çok ilginç gelişmeler oldu. Gecelerden bir gece kafasını göğe kaldıran binlerce kişi bir yıldız zincirini, bir ışık zincirini gökyüzünden geçerken gördü. Bazıları bunun ne olabileceği hakkında fikir sahibiydi ama bazıları sosyal medyaya yansıyan videolarda da gördük ki bayağı endişelendiler. Besmele çekenler, salavat getirenler, çığlık atanlar, ne oluyor diye soranlar, videolar sosyal medyayı doldurdu. Kafamızın üzerinden ne geçti? Geçmeye devam edecek mi? Niye geçiyor? Kim yapıyor bunu? Bunları konuşacağız. İkinci mevzu bir asteroidle ilgili. Ee, bu haberler sık sık kamuoyuna yayılıyor. Çünkü insanlar felaket haberlerini okumaya da bunu yaymaya da bayılıyorlar. Ama durum bazen kontrolden çıkıyor ve gerçekle alakası olmayan şeyi sadece sosyal medyada değil, ciddi zannettiğimiz yayın organlarında bile görüyoruz. Bu da bizim onlara olan güvenimizi elbette sarsıyor ama öncesinde de pek çok insan belki bir miktar korkuyor. Ve üçüncü bir vaka daha vardı. O da Pentagon'dan yayıldığı söylenen gökte oynaşan ışıklar. Bütün bunları konuşacağız. Daha uzaklara bağlanacağız. Umut Yıldız'a, NASA çalışanı, astrofizikçi Doktor Umut Yıldız'la karşı karşıyayız. Umut Bey merhaba.
Merhabalar.
Önce size şunu sorayım. NASA'da ne iş yapıyorsunuz?
NASA'da ne iş yapıyorum? NASA'da ilk astrofizikçi olarak girdim. Yani biraz bilim yaparken, bilim yapıyordum. Sonradan kararımı biraz daha değiştirdim. Biraz daha teknolojiyle ilgilenmeye istedim. Artı o anda iş e, başvuruları diyelim, e, hayatın e, gerçekleri diyelim. Öyle bir pozisyon, öyle bir durumda da o, o, öyle bir durum olunca e, şu anda derin uzay iletişimi dediğimiz, Deep Space Telecommunications dediğimiz bir alana e, girmiş oldum. Burada da ne yapıyoruz? Burada fırlatılacak olan bütün uzay, bütün derin uzay araçlarının frekans tahsislerini yapıyoruz. Onların iletişimlerini en iyi şekilde ileri geri yapabilmesini, yani uplink downlink yapabilmesini sağlıyoruz.
Yani derin uzaya gönderilen uyduların, e, teleskopların dünya ile iletişim kurmalarını sağlıyorsunuz. Sağlayan ekiptesiniz, doğru mu?
Dünya, yani bu, <laughs> bu ekip en az tam bildiğim kadarıyla yedi yüz elli kişi. Yani öyle böyle değil yani. <laughs> Bir kişi, üç beş kişilik bir olay değil gerçekten. Antenler dünyanın üç bölgesinde. Birisi işte Avustralya Canberra'da, diğeri Madrid'de İspanya, diğeri de Kaliforniya Goldstone'da. Dünyanın üç farklı bölgesinde, yani yüz yirmi derece açıyla üç farklı bölgesinde antenlerimiz var. Bu antenlerle e, sürekli hangi uzay aracını takip ediyorsak e, bu araçla iletişim kurmak, e, kurmamızı sağlıyoruz diyebiliriz.
Hı hı. Peki şimdi e, Starlink uyduları gökyüzünde üzerimizden geçmeye başladı ve alışıldık bir görüntü değil.
Evet.
Herhalde alışacağız biz buna zamanla ama yani arada bir, bir uydunun parladığını görüyoruz. Aa, yıldız kaydı, uçak mıydı, neydi bu? Hatta en heyecanlılar U F O gördüm diyor falan ama bu gerçekten yeni bir durum. Bir ışık zinciri tepemizden geçiyor ve belli ki sıklıkla geçecek bu. Ee, adı Starlink, e, Elon Musk'ın yani işte bugüne kadar Tesla'yı, SpaceX'i, uzay araçlarını, yeniden kullanılabilir uzay araçlarını gündemimize sokan yatırımcı adamın yeni bir girişimi e, ve çok büyük bir yatırım aslına bakarsanız. Biraz bu işin amacı, hacmi ve teknik boyutlarından bahseder misiniz bize?
Evet. Şöyle başlayalım. Şimdi şu anda internetle konuşuyoruz değil mi? Yani şu anda sizle benim konuşmam e, malum internetle geliyor. Ama e, bunu daha da hızlı nasıl iletebiliriz? Ya bütün soru bu. Ya ama e, aynı zamanda bir dünyanın geri kalanına bakıyorsunuz. Dünyanın geri şu anda yaklaşık işte neredeyse sekiz milyar insan yaşıyor. Ama verilen raporlara göre yaklaşık olarak dört milyar insan hala e, internet iletişimine sahip değil. Amaç şu, en hızlı interneti nasıl e, getirebiliriz? Nasıl e, halka ulaştırabiliriz? Burada şöyle bir olay var. Şu anda normalde fiber optik kablo kullanıyorsunuz. Yani şu anda bütün internet iletişimi fiber optik kablolarla geçiyor. Fiber optik dediğimiz şey camdır. Camda da ışık, yani cam, cam dediğimiz, yani o fiber optik kablonun içerisinde sinyali gönderirsiniz. O kablo içerisindeki o optik cam dediğimiz şeyin içerisinde yalpalanarak çarpa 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 öteki tarafa ulaşır. Cam olduğu için evet çok hızlı ulaşır ama ışığın, ışığın hızı vardı, bir de burada kırılma payı vardı. Şimdi yapılan şey şu, diyor ki Elon Musk ve aslında sadece Elon Musk değil ya, bunu çok önceden beri bilinen bir şey. Ee, boşlukta acaba ben internet sinyallerini göndermiş olsam çok daha hızlı internet elde etmez miyim? Evet, yani amaç şu anda bu oldu. Ee, bu nedenle çok hızlı bir şekilde internete ulaştırabilmek için, aynı zamanda internet ulaşmayan bölgelere de internet ulaştırabilmek için Elon Musk dedi ki ben uzaya binlerce uydu göndereyim ve bu binlerce uydu birbirlerini sürekli takip etsinler ve e, bütün dünyayı böyle kaplayacak şekilde uydularımız olsun ve bütün dünyaya hızlı interneti sağlayalım. İlk başta aslında iki bin on altıda söyledi, yani bu fikri ortaya koyduğunda dedi şey dört bin, sana dört bin dört yüz civarı uydu fırlatacağını söylüyor. Ee, F C C var, Amerika'nın işte Federal Communications Commission dediğim bir, bir, bir yer var. Ee, bu bütün frekans tahsislerini yapan e, bir kurum ve bu kurumdan lisans almak istiyor. dört bin dört yüz tane e, uydu fırlatacağım diyor. Şimdi şöyle var. Bugüne kadar e, bütün uydular, fırlatılan uydular, yani gelmiş geçmiş insan, insanlığın bütün fırlattığı uydu sayısı sekiz bin dört yüz civarıydı o sıralar.
Hatta sekiz bin civarıydı diyelim hatta, yani daha da azdı. Şu anda operasyonel olarak çalışan da iki bin civarı, iki bin iki yüz civarı uydu var. E sen e, Elon Musk olarak dört bin dört yüz tane uydu fırlatacağını söylüyorsan yani şaka yapıyorsun falan diye ciddiye alınmadı ilk önce. Ondan sonra iki bin on sekizde iki tane uydusunu fırlattı. Tintin bir ve iki isimlerinde iki tane uydusunu fırlattı. Fırlattıktan sonra hadi artık bize şu lisansları verin dendi ve gerçekten aldı. Ondan sonra kısa bir süre sonra, birkaç ay sonra yeniden başvuru yaptı. Bir yedi bin tane daha uydu için e, lisans başvurusu yaptı. Onu da kabul edildi. Ve yaklaşık olarak on iki bin uydu e, için izni var. Uydunun en pahalı, e, bir uydu fırlatmanın, yani en, ya bir uyduyu uzaya göndermenin en pahalı şeyi ya bir fırlatmadır, bir de design aşamasıdır. Şimdi design'ı zaten bir kere yaptın mı çok büyük, çok büyük masraftan kurtuluyorsun. Bir de sizin bir roket şirketiniz varsa işi bedavaya getiriyorsunuz bir nevi. Şimdi SpaceX'in de yaptığı bu. Dedi ki ben kendi roketimi kullanarak uzaya uydulara yollamaya başlarım ve başladı. Şu an itibariyle dört yüz yirmi iki uydu var uzayda ve yeni yeniden lisans istedi. Bir otuz bin uydu daha için lisans istedi. kırk iki bin tane uydu fırlatmak istiyor. Düşünebiliyor musun? kırk iki bin tane.
Evet, iki bin yirmilerin ortasına kadar toplam uydu sayısının kırk iki bine çıkmayı hedeflediğini biliyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bunlar farklı yörüngeler üzerinde dönüyorlar. Yani kimi dünyanın etrafında böyle dönerken kimi böyle dönüyor, kimi böyle dönecek filan. Dolayısıyla bütün dünyayı kapsayan bir gökyüzünde bir şemsiye, bir ağ oluşturmuş olacak. Bir tür ağ diyebiliriz aslında buna.
Evet.
Sorum şu, bu internetten bütün dünyayı kapsadığına göre bütün dünyaya hizmet vermeyi hedefliyor. Türkiye'dekiler de, Afrika'dakiler de, internetin kabloyla gitmesinin mümkün olmadığı yerlerde de insanlar internete bu sayede erişsin isteniyor anladığım kadarıyla. Bu internet bizim yerli, her ülkedeki yerli servis sağlayıcıların yerini mi alacak? Bunlarla müşteri, hizmet veren ilişkisi nasıl kurulacak?
Gelecekte aslında plan bu olacaktır. Şimdi beş G ile Starlink aslında birbirlerinden iki tane farklı proje. beş G projesi çok daha aşırı maliyet, yüz elli milyar dolar civarı bir, bir şeyden, bir piyasadan bahsediyoruz beş G piyasasına. Starlink diyor ki ben bunu, ben bu kadar uyduyu, yani ilk on iki binden hatırlıyorum, on iki bin uyduyu on milyar dolar civarında fırlatırım diyor. Şimdi yüz elli milyar nerede, on milyar dolar nerede? Yani e, internet hızı ve e, şeyi karşılaştırınca e, yani ciddi bir şey fark diyorsun. Şimdi amaç tabii e, böyle herkese internet e, sağlayalım falan gibi gözükse de aslında tam olarak öyle değil. Aslında esas parayı e, borsa şirketlerinden kapmak istiyor. Yani örneğin e, şu şekilde açıklıyorlar zaten. Yani Londra ile New York, New York Stock Exchange, New York borsası arasında işte yaklaşık olarak on iki bin sekiz yüz kilometre mesafe var. On iki bin sekiz yüz kilometre bir fiber optik kablo var. Bu kablolardan işte hızlıca internet, hızlıca sinyal gidiyor. Yani e, borsada e, bilirsiniz yani san, milisaniyelerin e, çok önemli olduğu bir e, yerdeyiz. Yani borsa dediğiniz şey milisaniyelerde e, çok zenginler milyarlarca dolar <laughs> oynayıp şey yapabiliyorlar yani kazanıyorlar ya da kaybedebiliyorlar. Fiber optikle yetmiş altı milisaniyede.
Evet, e, şeyi biliyorum mesela e, büyük ajansların, e, ekonomi ajanslarının sadece aradaki gecikme süresini, iki kıta arasındaki gecikme süresini minimuma indirebilmek için milyonlarca dolarlık yatırım yaptıklarını biliyorum.
Evet, evet.
Yani o işte beş saniyeyi üçe, üç saniyeyi bire indirebilmek için ciddi kablo ve donanım yatırımı yaptığını biliyoruz.
İşte bu.
E, bu da o amaca hizmet edecek anladığım kadarıyla ve küçük bir miktarda galiba, açıklandığı kadarıyla küçük bir miktar askeri amaçlara da hizmet edecek.
Saniye.
Doğru mu?
O şu anda bilmiyorum. Yani varsa da bilmiyorum. Ama e, parayı kazandığı, kazanmayı düşündüğü yer burası. Yani normalde az önce bahsettiğimiz şey yetmiş altı milisaniye sürüyor. Düşünebiliyor musunuz? yetmiş altı milisaniye, sıfır nokta sıfır yetmiş altı saniye içerisinde oradan New York, Londra'daki sinyal direkt New York'a gidebiliyor. Space, e, Starlink diyor ki ben bunu kırk üç milisaniyeye indirebilirim diye böyle bir, e, bir hesaplamalar var. Yani kırk üç milisaniye aslında milisaniyeler artık, yani saniye bile değil. Yani o, o çok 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 daha az ama neredeyse iki kat hız sağlayabiliyor. Ve sırf bunun için yani gerçekten milyonlarca dolar ödeyip, ödemek isteyecek borsa şirketleri olduğunu tahmin ediyor. Ki zaten neden yapsın? Hatta e, plan tahmin ettiğine göre de yılda otuz ile elli milyar dolar para kazanmayı ümit ediyor bu projeden. Yani e, on milyar dolara mal ettiği bir şeyi, bir uydu, uydu e, trenlerini e, senede otuz milyar dolar minimum kazanıyorsa e, mükemmel bir e, iş demektir diyebiliriz buna.
Evet. Peki şimdi e, NASA'nın içinde e, dünyayı korumakla görevli bir birim olduğunu biliyorum. Yeni okuduğum kaynaklardan bir tanesinde vardı.
Evet.
E, görevi de şu: dünyaya çarpması muhtemel, muhtemel e, asteroidleri listelemek ve bunların dünya için bir risk oluşturup oluşturmadığını ortaya koymak ve muhtemel durumlar ortaya çıktığı zaman da işte hem Amerikan yönetimini hem dünyayı bununla ilgili bilgilendirmek.
Asıl görevlerinin yüz kırk metre ve üstü uçan, yani bir yörüngeye sahip olan uzaydaki meteorları, asteroidleri tespit etmek olduğunu ve bunun çoğunu kat- katalogladıklarını, yüz kırk metreden daha küçük olanları da kataloglamak için çaba harcadıklarını, bunun ama hem zamana hem paraya mal olacağını biliyoruz. Ve büyük asteroidlerin şu ana kadar saptanmış binlercesinin dünyaya gözle görülebilir bir zaman içinde rast gelme ihtimalinin olmadığını biliyoruz. En iyi ihtimalle birkaç yüz bin ya da birkaç milyon kilometre yakınımızdan geçecekler var. Küçükleri çok iyi bilmiyoruz. Onlar risk oluşturmaya devam ediyorlar ama onları da yakaladıkça e, katalogluyorlar ve onların e, yörüngelerini ortaya koyuyorlar, paylaşıyorlar.
Yani.
Şimdi bu haber çok sık geliyor karşımıza. Yani bundan birkaç ay önce yine vardı. Birkaç ay sonra yine olacak.
Ne yazık ki.
Ee, bu hafta işte altı milyon kilometre yakınımızdan geçecek. Bunu sonra öğreniyoruz. Ama başlıklar şöyle. Dünyaya çarpacak mı? Teğet geçecek. Çok yakın, büyük tehlike falan diye manşetlerle özellikle dijital medyada çok yer alıyor. Ee, yani Ay'la aramızdaki mesafenin yirmi katı kadar uzağımızdan geçecek bir asteroid için bir yaygara koparıldı. Ee, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Gerçekten şimdilik belki bu öngörülmüyor ama bir vadede bizim yolumuzun bir meteorla kesişme ihtimali var mı?
Bir sürü soru sordunuz. <laughs> Tek celsede nasıl cevaplayacağım bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey, e, gezegen koruma ofisi diye bir şey var. Evet, ama bu gezegen koruma ofisi e, teknik olarak dünyayı koruma değil, <laughs> başka gezegenleri dünyalardan korumak için aslında kurulmuş bir <laughs> yani yani örneğin Mars'ı dünyalardan korumak, Mars'ı kirletmek ya da Titan'ı kirletmek ya da Enceladus, Europa'yı kirletmek yerine dünya, dünyalıların işte gidip de e, buralara uydular gönderip işte bakterilerle e, bak, uyduları yapıştırdıkları ya da kirli bir şekilde giden bakterilerle oraları kirletmesini engellemek için kurulmuş bir yer.
<laughs>
Ama aynı zamanda elbette ki dünyanın da korunması gerekiyor. Dünyanın korunması için de böyle bir şey var. Tabii sadece burası değil. Planetary Protection Office sadece bu işi yapmıyor. Zaten askeriyesi bilmem nesi her türlü yerler var. Şimdi şeye de gelelim. Evet, Amerikan Kongresi iki bin beş yılıydı zannedersem. iki bin beş yılında karar aldılar. Dediler ki NASA'ya görev verdiler. Dediler ki bakın size parayı da veriyoruz. yüz kırk metrenin üzerindeki asteroidlerin yüzde doksanından fazlasını bulun diye böyle bir görev verdi. iki bin beş yılında verilmişti. Ve bu çalışmalar e, devam etti. Sürekli devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor ve hala devam ediyor. Şu anda ne yapıldı? iki bin on üç yılında bir tane WISE diye bir uydu vardı. Bu uyduyu NEOWISE ismine e, çevirdiler.
E, Near Earth Objects WISE tarzında, yani dünyaya yakın cisimleri e, keşfetmek ve tespit etmek için e, amacını değiştirdiler yani. Ve e, şu anda hala bulmaya devam ediyor. Yani şu anda şeyde de gösteriyorsunuz, videoda da gösteriyorsunuz. Yani bugüne kadar keşfedilen asteroidlerin neredeyse yüzde doksan beşini NASA keşfetmiştir. NASA'nın uyduları ya da işte çalışmaları keşfetmiştir. Dediğiniz komplo teorisine gelelim. Çok e, ya şahsen çok sinir oluyorum. <laughs> İnanılmaz e, sinirim bozan bir şey. Neden? Bakın e, bir, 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 birkaç, birkaç hafta öncesinde, hatta bir, bir ay falan olmuştu. NASA'nın zaten bir web sitesi var. C N E O S diye bir web sitesi var. Bu web sitenin içerisinde e, önümüzdeki e, dönem içerisinde, örneğin belki bir hafta içerisinde, belki bir ay içerisinde, belki birkaç ay içerisinde, önümüzdeki dönem içerisinde dünyaya yakın geçme ihtimali olan, yakın geçecek olan asteroidlerin listesi veriliyor. Şimdi bu komplo teoricileri geliyorlar, bu siteye geliyorlar. Diyorlar ki evet, önümüzden, yakınımızdan geçmek üzere olan asteroidlerin e, listesini bulalım diyorlar. Bir bakıyorlar, aa şu, şu varmış. Ondan sonra hoyda bir tane bir e, komplo teoricilerinin böyle web siteleri vardır. Ondan o sitelere yazıyorlar işte. NASA açıkladı işte şu asteroid çarpacak, bu asteroid ya, bugüne kadar keşfedilmiş en büyük asteroid bilmem ne bilmem ne, dünyaya çarparsa milyonları öldürecek falan filan. Sonra bunu al, bu, bu haber, haber demiyorum buna zaten. Bu şey alınıyor, şey yani, bu şey alınıyor. Bundan sonra e, birkaç e, gazete, e, ciddi olmayan gazetelerde paylaşılıyor. Ondan sonra birisi oradan alıyor, oradan alıyor derken bir bakmışız ciddi gazetelerin içerisinde de e, artık konu olmaya başlıyor. Sadece şunu söyleyeceğim ya. Şu e, bahsedilen, yani şu, şu dönemde işte geçen yirmi dokuz Nisan e, iki bin yirmiden bin dokuz yüz doksan sekiz oraya iki asteroidi geçecek, çarpacak bilmem ne falan filan dendi. E yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dün geçti. Hadi bakalım ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani hiçbir şey olmamış bir durumda, yani bu insanların hiçbir sorumluluk duygusu yok. Böyle siteye girerim, alırım böyle şeyleri, oradaki e, ne bileyim asteroid haberlerini alırım. Ondan sonra yazarım. Tutarsa ne ala, tutmazsa ne mualla. Ya e, şu anda kimse geldi, kimse diyor mu bu yirmi dokuz Nisan'da asteroid çarpacak demiştiniz de çarpmadı. Bir sorumlu bir haber, bir şey verin. Yani bir bunun bir e, bir şey olmalı yani. Bir yaptırım olmalı. Niye, nasıl yani sen böyle yalan haber sunabiliyorsun? Kimse dedi mi? Demedi. E bu insan yeniden devam etmeyecek mi? Edecek. Yine devam edecek. İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Bir yalancı hikayesi vardır, hatırlarsınız yani çocukken e, okurduk böyle. Sürekli yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Yalancı çoban.
Ya bir gün gerçek, bir ha yalancı çoban, bir gün gerçekten <laughs> asteroid gelecek ve kimse inanmayacak. Ondan sonra ben de diyeceğim bak gerçekten asteroid geliyor arkadaşlar <laughs> artık <laughs> Sığınaklara inin, bir şey yapın falan diyecek.
Kimse inan. Peki şimdi siz haklı olarak bir bilim insanı olarak bu tür spekülasyonlardan, manipülasyonlardan rahatsızsınız. Ben de bir gazeteci olarak son derece rahatsızım. Ee, bir hassasiyetimiz var. İşte bu hassasiyeti daha geniş insan kitleleriyle paylaşmak için de sizinle bu yayını yapıyoruz. Peki o zaman sizin belki asabınızı daha bozacak başka bir konuya gelelim. O da U F O. <laughs> Şimdi eminim NASA deyince, astrofizik deyince zaten bu tür e, somut olaylar, vakalar olmasa bile size benzer sorularla gelenler olabiliyordur.
Oo, evet, evet.
Ama geçen hafta işte Pentagon dendi, gizli dosyalar dendi. Zaten Amerika bu konuda hep e, olağan şüpheli, biliyor, saklıyor, elli birinci bölge şu bu filan. Bir takım e, gökyüzünde bir takım oynaşmalar var ve bunları bir takım pilotlar kaydetmişler. Ve Pentagon bunu açıklamış. İşte Pentagon itiraf etti, gizli dosyaları açtı, gündemi saptırmaya çalışıyorlar, her şey söylendi. Ama adı üstünde U F O, yani bilinmeyen uçan nesneler. Ne diyorsunuz genel olarak U F O olgusu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu son görüntüler, açıklanma biçimi, bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle gireyim ben de bu konuya. Yani gündemi saptırma falan deniyor ya. Kusura bakmasınlar ya. Komplo teorileri gündemi saptırmaz. Evet, üç beş kişi konuşur. Evet, üç beş e, haber kanalı e, yayın yapar ama yani ortada koronavirüs gibi kocaman bir şey varsa, yani bu kadar büyük bir e, konuyu hiçbir şey saptıramaz. Evet, gerçekten bulunmuş olsa saptırırdı. Ya da gerçekten gerçek e, komplo teorisi olmadığı bilinen, yani gerçek bilim insanları destek veren açıklamalar yapsa, evet gerçekten bu işte bir iş var falan demiş olsa o zaman gerçekten bir şey olabilirdi ama şu anda zaten bu bir komplo teorisi. Gündemi saptırmak falan ben düşünmüyorum. Yani bununla gündem sapmaz. Bu görüntülere gelince görüntüleri gösteriyorsun. Şu görüntülerden <laughs> yani ya <laughs> ya ya yapmayın etmeyin ya. Görüntü, yani şu görüntünün şu görüntü evet açıklayamamış. Zaten e, Pentagon, zaten olay Pentagon tarafından açıklanıyor. Bana sürekli e, taglıyorlar beni de işte hocam işte NASA açıklamış. NASA falan açıklamamış. NASA'nın konuyla alakası yok. <laughs> NASA sadece başka bir şey, başka iş yapan yer. Bu Pentagon'un e, açıkladığı bir şey. Ve e, açıkladıysa da zaten U F O diye yazmıyor. Ama nedense, yani çok ilginç bir şekilde nedense e, birçok e, kanal hep e, şey yaptı. Birçok basın organı hep U F O kelimesini kullandı. O nedenle gelişti, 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 bugünlere kadar geldi. Ama kullanılan kelime, benim anladığım kadarıyla kullanılan kelime Unidentified Aerial Phenomenon. Yani tanımlanamayan hava fenomeni. Bu kadar. Yani aslında yani basın açıklaması yapılan şey, ben biz bunu tanımlayamadık. Ondan sonra e, kulaktan kulağa oynanır ya böyle, sen birisi de bir şey söylersin, ondan sonraki başka bir şey duyar, ondan sonraki başka bir şey aktarır, başka bir şey aktarır. Sonunda bir bakmışsınız şeye kadar gelmiş, U F O'ya kadar gelmiş, uzaylılar inmiş bilmem ne falan filan. Yok, yok, şu fotoğraflara, şu videolara baktığınızda yani bunu uzaylıya çevirecek hiçbir şey yok. Yani evet açıklayamamış olabilirler ama yani o kadar kötü bir görüntü ki yani zoomlamışlar, sonuna kadar zoomlamışlar. Yani Kameranın enstrümanında hata olması bile olasılığı var yani bu kadar e, saçma bir görüntünün içerisinde böyle uzaylı aramak. O nedenle e, ben özellikle bu görüntüler kapsamında söylüyorum. Yok, mantıklı değil yani. Bana mantıklı gelmiyor yani. Daha mantıklı bir şeylerin çıkması gerekiyor. Yani sizin uç bir yorum yapmadan önce en azından mantıklı çözümleri tüketin, ondan sonra uç yorum yapın.
Evet, bütün seçenekleri eledikten sonra belki bu noktaya gelebiliriz ama bu koşullar bize uzaylı gördük demeye yetmiyor.
Şeyden falan da bahsettiniz herhalde. Ha.
Umut Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu hafta dediğim gibi e, ard arda çok fazla uzay konusunda gündemimiz oldu. Pek çoğu da çoğu zaman olduğu gibi spekülasyona çıktı. Sayenizde ayaklarımız yere bastı. Umarım daha geniş bir çerçeveden meseleyi ele alma fırsatını herkes bulur bu verdiğiniz bilgiler ışığında.
Hayallerinizi de kırmış olabilirim, onu da söyleyeyim yani.
Tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun oldum.